Alptuğ, pembe balık. Ay ben pembe balık istemiyorum balıkçı Alptuğ. Pembe balık istemiyorum. Bunu yerine koy. Hayır, hayır, hayır. Ben yengeç istiyorum. Yengecin var mı? Yengecin var mı?
Yok.
Yok mu? Yengeçin yok mu senin? Ah! Aa, teşekkür ederim. Ay alamadım. Ah, aldım. Balıkçı Alptuğ, balıkçı Alptuğ. Deniz atın var mı?
Baba.
Nerede? Aa, ben ahtapot istemem. İstemem ahtapot. Hayır, ahtapot istemiyorum. Ben deniz atı istiyorum. Hayır, istemem onu, istemem, istemem. Deniz atı istiyorum, deniz atı. Deniz atın var mı? Ama o deniz anası. Hayır istemem. Deniz atı istiyorum. Hayır. Hayır, deniz atı istiyorum. Ben deniz atı istiyorum. Hayır, ben deniz atı istiyorum. Deniz atı. Neredesin? Seni bulamıyorum. Balıkçı Alptuğ da seni bulamıyor. Deniz atı. Ah! Teşekkür ederim. Ay, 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 aldım. Balıkçı Alptuğ, balıkçı Alptuğ. Balinan var mı?
Baba.
Nerede? Balina. Balina istiyorum. Kocaman olsun benim balinam.
Yok.
Nasıl yok? O zaman tut. Balina tut. Hayır. Kaplumbağa. <laughs> İstemem. O ne?
Kaplumbağa.
Ama ben kaplumbağa istemedim. Ben balina istiyorum. Ah, teşekkür ederim. Balıkçı Alptuğ, balıkçı Alptuğ. Deniz yıldızın var mı? Var var. Var var. Ah, teşekkür ederim. Ne kadar yetenekli bir balıkçı. Balıkçı Alptuğ, balıkçı Alptuğ. Yunus balığın var mı? Kocaman yunus balığı istiyorum. Kocaman. Aa, yok mu yunus balığın? O ne? Tamam, deniz anası ver o zaman. İstemem, istemem. <laughs> Tamam, hadi alayım. Aa, ben kırmızı balık istiyorum. Kırmızı balık. Kırmızı balık geldi. Ama o kaplumbağa. <laughs> Şımarık.
Neyi vermiyor güzel kızım? Aa, İklim sen balinayı almışız. Yunus balığını gördüm. Kırmızı balık. Alptuğ şimdi de yeşil balık istiyorum. Yeşil balık. Evet, şimdi de turuncu balık. Ben turuncu balık istiyorum. Ahtapot. Pembe ahtapot istiyorum. Pembe. Ah. Şimdi de Yunus balığı. Ay pembe balık değil, Yunus balığı. Heh. Yunus balığı istiyorum ben. Aferin sana. Şimdi de pembe balık. Aa balıkçı, hepsini sattın mı balıklarının? Hepsi bitti mi? Kim aldı? <laughs> Sen? Anne aldı anne. İkoş hadi diz bakayım.